Buradan herkes bilsin ki Ekrem Başkan ne yolsuzluğa bulaşır ne de terörle ilgisi olur. Tayyip Erdoğan sıkışınca FETÖ'cülere kendi genelkurmay başkanını terörist ilan ettirmiş, sonra yıllar sonra da milli ordumuza kumpas kurdular demiş biridir. O yüzden Tayyip Erdoğan dedi diye Ekrem İmamoğlu gibi vatanını, milletini seven, yoksulu kendi evladından ayrı görmeyen, şefkatli, çalışkan, namuslu bir evlattan ne hırsız çıkar, ne yolsuz çıkar, ne terörist çıkar.